Yüreğim öylesine yorgun düşmüş ki, öylesine küsmüş ki bu hayata. En köhne zindanların rutubet kokan duvarlar arasında, bileklerime vurulan zincirlerle aç, susuz bırakılan, bitkin, bıkkın ve yorgunluğuma sebep arıyor gibiyim. Bedenimi hapseden hücremin küçücük penceresinde görmeye çalıştığım gökyüzünün gün ışığına olan saadetine gıpta etmemek mümkün değil. Hücremin derinliklerine kadar sızan güneşin hüzmelerinde yaratmaya çalıştığım anlamsız şekillerde ne aradığımı bilmeksizin kendimi oyalamaktan da yorgunum artık. Her şey, ama her şey anlamsız geliyor artık bana. Kurumaya yüz tutmuş gözyaşlarıma bile sitem edememek beni kahretse de sanırım ona kızamamanın sebeplerinde aramaya çalıştığım, yüzümün kırışıklarında oluşan, yıllarımı hatırlatan çizgilerde geçmişin izleriyle yüzleşmek, bileklerime vurulan zincirlerden de değil. İstemesem de çaresizlik alıştırdı beni onlara. Ama içimi acıtıyor artık sensizlik. Sesine, kokusunu asla unutamadığım tenine dokunamamak mahvediyor beni. Farketmiyor artık benim için. Gecelerin uzun, gündüzlerin acımasızlığında kayboluşlarım. Arada bir pencereme konan minik bir serçeye serzenişlerim bile ağıtlı artık. Onun gözyaşlarında boğulabiliyorum sana ulaştıramadığım duygularımda. Çıkardığı garip sesleri hecelemeye çalışmak, onlara anlam yüklemeye çalışmak benim en büyük tesellim oluyor. Biliyor musun? Biliyor musun? Bedenimde hapsedilmişliğim de koymuyor artık bana. Kendimi zihnimin kapalı kafeslerindeki esaretinden kurtaramıyor oluşum daha da çok yıpratıyor nedense. Sislerin arasında kaybolan geleceğimin endişesinde, yaşamsal hesaplarımın yanılgılarında eziliyor olmak gibi.
İlgilendirmiyor artık beni mevsim geçişleri. Sen yoksan ne güneşin kızıllığındayım, ne de sararan yapraklarımın hangi rüzgarlara direnemeyeceğinden. Ben yüreğime sebep olan hasretinin penceresinden bakıyorum artık. Senin dünyana uzak olan hücremin parmaklıklarının arkasından.